The Last of Us'ın merakla beklenen ikinci bölümü çıkış yaptı. Hiç ertelemeden izledim ve senin için spoilersız olarak yorumlamak istiyorum. O zaman hadi videoya başlayalım. HBO'nun The Last of Us dizisinin ikinci bölümü de pilot bölüm gibi açılıyor. Bu kez 24 Eylül 2003'te bir mikologun yani mantar bilimcinin Cordyceps enfeksiyonunun başlangıcını öğrenmesini izliyoruz. Oyunun hayranları oyundaki değişiklikler konusunda endişeliydi ama Neil Druckmann bir kez daha hikaye anlatma ustası olduğunu kanıtlıyor. Bu bölüm, Tess ve Joel'in ateş böceklerini arayarak enfekte kargoyu Ellie'ye teslim etmek ve malzemelerini almak istemesiyle kaldığımız yerden devam ediyor, ancak bu esnada hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. İkinci bölüm Craig Mazin tarafından yazıldı ve Druckmann tarafından yönetildi ki bu ikili mükemmel bir ikili gibi görünüyor. İmkansızı başardılar ve ikinci bölümde taşınan ve geliştirilen mükemmel bir video oyunu uyarlaması yaptılar. Oyunun hayranları, oyun serisinin enfeksiyon salgınında önemli bir unsur olan mantar sporlarının yeterli düzeyde olmadığını ve eksik olduğunu fark etmişlerdir. Bu ikinci bölüm, mantara fiziksel Cordyceps'in etkisini artıran ama aynı zamanda mantarın fiziksel kısmını da enfekte konakçılar kadar tehdit haline getiren bir değişiklik getiriyor. Anna Torv'un canlandırdığı Tess karakteri büyük ölçüde iyileşti ama bunun nedeni bu bölümde onu ve Joel'i bir birliktelik olarak daha fazla görmemiz olabilir. Tess, karakterinin dizinin konusuna tam olarak oturmadığını hissettiren pilot bölüme kıyasla, ikinci bölümün konusuna daha fazla uyuyor. Şehir merkezini keşfettikçe, izleyiciler onun ve Joel'in ortaklığını ve kaçakçılık dünyasında sahip oldukları becerileri daha fazla görecekler. Sadece Tess'i daha fazla görmekte kalmıyoruz, Bella Ramsey de çok daha fazla ekran süresi alıyor. Ramsey'in Ellie'yi canlandırmasından tatmin olamayanlar, HBO'nun bu diziyi hayata geçirmek için mükemmel bir oyuncu grubu oluşturmuş olmasından memnun olacaklardır. Ellie'nin sertliğini, bu karakteri karmaşık kılan kırılganlığını daha fazla görüyoruz, ayrıca izlemesi de bir zevk. Dizinin Ellie'yi berbat halde göstermesi ve onu sinir bozucu, baş belası bir ergen haline getirmesi çok kolay olurdu ama Druckmann ve Mazin tüm karakterleri video oyunundaki benzerlerine sadık tuttular. Druckmann ve Mazin'in mükemmel bir şekilde yaptığı şeylerden biri de The Last of Us dünyasını daha fazla tanıtmak. Pilot bölümde salgınla Sarah'ın gözünden tanışmıştık ve 20 yıllık zaman atlaması başka bir çocuğun gözünden görülmüştü. Şimdi ise izleyiciler Ellie aracılığıyla karantina bölgesinin ötesini görebilecekler. İzleyiciler için basitleştirilmemiş, bunun yerine Joel ve Tess, Ellie dolaşırken neler olduğunu açıklıyor ve meraklı izleyicilerin yeni, enfekte olmuş dünya hakkında daha fazla bilgi edinmesini sağlıyor. Video oyunu oyuncularının seveceği iki sahne var, bunlardan ilki enfekte olanların üçüncü aşaması olan Clicker'ların tanıtıldığı sahne. Bu sayede Fedra okuluna ve mantarın bu yeni dünya düzeninde nasıl çalıştığına dair küçük bir fikir ediniyoruz. HBO'nun The Last of Us gibi bir dizi uyarlaması, diğer pek çok dizinin Covid dünyası sırasında yaptığı gibi enfeksiyon salgını hikayelerinin klişe tuzağına düşebilirdi, ancak Druckmann ve Mazin son birkaç yılı mükemmel bir şekilde kullanan tek yazarlar. İzleyicilere küresel bir salgının nasıl işlediğinin anlatılmasına ya da bunun basitleştirilmesine gerek yok. Başlangıçta ima ediliyor ama yani dizi salgınla ilgili değil, tehditlerin her yerde olduğu ve kimsenin güvende olmadığı acımasız yeni dünya düzeninde yaşamakla ilgili.
Druckmann ve Mazin, böylesine sevilen bir oyuna getirdikleri yeni yorumla, son birkaç yıldır haberlerde duyduklarımızı tekrarlamaya çok yaklaşmadan, zaman zaman başarılı oluyorlar. Hayranlar bölümün son anlarında koltuklarına yapışacak. Spoiler vermeden, ana oyuncu kadrosundan arka plan oyuncularına kadar tüm oyuncular inanılmaz bir performans sergilediler. İkinci bölüm mükemmel bir gerilim yaratma dengesi ve oyuncuların performansıyla yükselen inanılmaz sürükleyici bir dövüş sahnesinin yanı sıra, olayların bedelini öğrenirken sizi gerçekten bu dünyaya çeken kamera çalışmaları sunuyor. Bölümü oldukça beğendim, gerilim had safhada idi, bu sebeple bölüme puanım 10 üzerinden 9. Eğer incelemeyi beğendiysen lütfen abone ol ve beğen. Önümüzdeki inceleme videosunda görüşünceye kadar sağlıcakla kal.